Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival Games oynayacağız. Yanımda işte, e, Miraç var. Eren de gelir. Bir birazdan herhalde. Abi yuh. Hı. Heh, geldik. Ay. Allah. Abi. sekiz saniye, yedi saniye. Çok güzel F P S alıyorum biliyor musun şu an ya. Video çok güzel olacak. Neredesin sen? Solumdasın. Yandaki, yandaki adama iki tane şaplak at. O gördüm gördüm. Yandaki adama iki yandaki adama tamam. Hı hı. Yandaki adama direkt iki üç vuralım da bizim chestleri almasın. Büyük ihtimal benim chest aynı alındı bile. Aha, demir zırh kaptım. Geliyorum geliyorum. Görüyorum, tam arkandayım. Bak tam arkandayım. On dört kişi aynı yere gidiyor lan. Taş balta buldum. Geliyorum geliyorum. Bak orada, orada chest olacak ha. Şurada olacak chest. Tahta kılıç buldum. Tamam o zaman. Tamam. Geliyorum geliyorum. Dur şuradakini de alayım. Oha, demir set çıkardım. Sağ ol. Tamam ben alırım ya bunu. Full demir setim ben şu an. Da yemek ha varmış. Gel sana bir şeyler atayım. Abi ölüyorum ben. Arkamdan geldi. Ya nasıl öldüm ya? Ya vallahi yok böyle bir şey. Neyse arkadaşlar biz geliriz. Geldik arkadaşlar. Aha, Eren de geldi arkadaşlar. Bu arada o chest'i aldım. Aynen. Ben öldüm bu arada. Ben kanka bak. Team, Team S G elli. otuz dokuz pardon, elli değil.
De- devam oğlum. Devam. Ya pislik ya vallahi. Oğlum depo videom kalmadı. Bunları yüklemem lazım benim. Hepsini atmışım. Ya manyak ya bu çocuk vallahi. Oğlum yapma. Malmış. Gerizekalı değilmiş. Sen öldün mü? Ha. Tamam. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim.